İyi akşamlar. Türk Telekom günlük grafik. Ayın 15'inde videosunu yapmıştım. Kasım'da 8.75 civarıydı. Şurada 9.30 civarlarında bir direnç çizmiştim. Oraya gelmiş videodan sonra 9.30 civarlarında bir miktar süzülme gördük. Yani öyle büyük bir güç kaybetmedi ama 8'in altına doğru hafif kırıldı. Tekrar toparlayıp kalan günlerde dirençleri geçerek mesela 10 lirada bir dirençti, 2 gün takıldı 10 lirada, öyle çok takılmadı. Çabuk verdi piyasa 10 lirayı Türk Telekom'u, onu söyleyeyim. Biraz daha uzayabilirdi açıkçası. 2 gün kenarında, üstünde, altında günlük işlemler oldu. Altında kapattı. 3. gün geçti. 10.60 diğer bir dirençti. O kısım pek dirençle karşılaşmadı açıkçası. Yani 2-3 günlük etrafında kapanışı aldık ve tekrar yukarı doğru kırıldığını gördük. Şimdi güzel bir momentum var burada da. Bakın çok hızlı. 8 ortalamanın üstünde harika bir momentum. Biraz şu kısımda özellikle bakın 11, ben tabii hani daha sonra bakarım diye çizmemişimdir oradaki alanı ama şu an doğrudan direnç olarak 11-15'e alırız bundan sonra. Çünkü oradan mumlar koyu yeşil, koyu yeşil. Şimdi bu koyu yeşil ne demek? Açtığı fiyattan aşağı kapatmış. Hangi gün? 8 Aralık. Açılış 10.80, kapanış 10.77. 9 Aralık açılış 11.07, kapanış 10.81. Bugün zaten doğrudan aşağı açmış. Burası biraz satıcının sert olduğu bir bölüm olmuş bu hafta. Biraz satıcılar gün içinde gün içinde gelmişler yani. Açılıştan sonra yukarıda açsa doğrudan bir satış alanı gibi olmuş. Şu 11-15'ten başlayan ve aşağıda 10.45 800 sel doğrudan oraya alıyorum o alana kadar. Böyle bir tablo oluşmuş. Negatif mi? Yani biraz şey yüksek, hacimler de yüksek açıkçası. Ama yine de negatif değil. Yani destek üstünde kalmaya devam ettiği için pozitif akımın devam ettiğini söyleyelim. Tabii yeni haftada 10, şimdi 10.45'te alınabilir. Onu 800 sel alınabilir ama daha önce 800 selin altına gevşedi. 23 Kasım'da. Dolayısıyla hani orayı şöyle yapalım ya da 8 kullanmayalım. Akım orada altında bir kapanış verdiği için biraz daha bakalım bakalım nerede kapanmıyor. Yani 14 olabilir. Ya da 14 fena değil. Daha önce hiç delinmemiş. Bakın 10 lira civarına götürüyor bize. Yani biraz önce 10 diyecektim zaten. Yani 10 kaçtı burası? 45. Bu alan yerine doğrudan 10 lira takip edilebilir. Yani 10 liraya kadar bir şey olursa çözülme bir kar realizasyonu olarak alırsınız teknik olarak ama 10 liranın altına giden bir fiyatlama akımın biraz değişmeye yüz tuttuğunu söyleyebilir. Dolayısıyla bence yeni haftada 10 lira burada en önemli destek hattını oluşturur. Dediğim gibi biraz bu yukarıda hacim var. Satışta da biraz hacim var. Bir miktar işte mal çıkıldı söylenebilir böyle bir durumda. 75 RSI Güçlü bir alanda RSI. MACD'ye bakıyorsunuz, o da henüz sat kesmemiş. Biraz boynunu bükmüş, hafif momentum düşmüş tabi o tepede ama hala pozitif bir görünümde olduğunu söylemek mümkün. Tabi yani burada 11-15'te yeni haftada geçilirse iyi olur. Peki bir sonraki direnci ne olur? Ona da bakalım. Yani çok para kazandığını söyleyemiyoruz tabi. Türk Telekom bu hareketince dolar bazlı bakınca işte ancak bir alanda tutunmaya çalıştığını söyleyebiliyoruz. Bakın burada günlük grafikte 70-72 sentin altı pek fazla yakın vadede olmamış. Şu kısım 2018 dibi, o da 50 sent. Pandemi dibimiz nerede? Şurada 84 sent, yani dolar bazında pandemi dibinden daha da düşük bir fiyatlama var. Şimdi 81 sent zaten 2 gün üst üste denenmiş, olmamış, geçilememiş. Açıkçası burada bu 11-15'e tekabül ediyor aşağı yukarı. Bu alan geçildikten sonra major olarak 90 sent. Yani geçilemeyen alan burası asıl. Yani 90 senti hesaplayabilirsiniz. Onu ben çizeyim, ben de unutmayayım. Evet, 12.48 yapıyor şu andaki kurdan. Tabii kur stabil kalmayı başarırsa. 12.48 şöyle. 12.50'ye çiziyorum. Çok önemli değil. 12.50. Dolayısıyla 11-15 geçildikten sonra bu alana bakılabilir. Herkese iyi akşamlar.